Yeni bölümden hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım keyfiniz yerindedir diyerek bölümümüze hızlı bir başlangıç yapalım. Şimdi arkadaşlar beş hesaptan Yutnori'ye katıldık. bir buçuk günden beri karakterlerimizin beşi açık. Bazen biri kapanıyor, oyundan atıyor vesaire vesaire. Oraları saymayalım. Ama bir buçuk günden beri aktif olarak farm yapıyoruz beş karakterden. Şöyle sizlere hasılatı göstermek istiyorum. otuz bir tane gümüş, iki tane altın. Abi çok kötü. Baya kötü yani, acayip kötü. Neyse ben de baktım gümüşlerin fiyatı on bir M yapıyor. Dedim ki on bir M açmam abi ben bunu üç won için. O kadar emek verdim. Açmam dedim, o yüzden bunları sizinle beraber açacağız. Bakalım neler olacak. İlk başta şöyle bir bunu açıyorsunuz. Paket çıkıyor. Ondan sonra da e, o paketi açıyorsunuz. Şöyle ben hepsini açtım. otuz bir tane paketimiz oldu. Bundan sanırsam metal veriyor diye düşünmekteyim. Bir hatta beraber bakalım. Evet, en güzel ödül içerikte ne var? Metal var. Soylu var. Ondan sonra arttırma, Efsun nesnesi, Efsun Plus var. Yükseliş iksiri var, bilgelik iksiri var. Basit kuşak vesaire vesaire. Metal. Yani en önemlisi metal. Bakalım çıkacak metal. Hemen şöyle oyunumuza tekrar geldik. Bir tane metal verse yeterli ya. Hani bir metal istiyoruz hocam. Kutsama, hatta sizi şöyle aldım. Kutsama, bilgelik. Şöyle vurduk. Mutluluk, siyam, yarı insan, siyam. No, kor normal, ışınlanma yüzüğü, normal, normal, normal. Metal verdi mi? Şunları ben bir yedireyim. Bir de daha yeni arkadaşlar bir tane G B'ye var benim çok eskiden düşürdüğüm. otuz iki ortalama. Abi sabahtan beri artı sekiz olmadı ya. Yan çarda o şu anda size gösteremedim. Ama buraya hızlandırmış şekilde koyarım sizler için. Şu anlık güzel bir şey ne yazık ki yok. Son beş tane kalmış zaten. Bilgelik, arttırma, mavi inci, kırmızı inci hocam. Baya kötü. Baya berbat hatta. Yani satmaya kıyamadım arkadaşlar. Hani o kadar emek verdim. üç won için satmazdım. Ya pek de mantıklı gelmedi aslında beş karaktere katılmak ama katılmaya devam edeceğim. Ha, bu altınları da yan karakterimden açacağım. Çünkü onunla bir tane yanlışlıkla sağ klik yaptım açtığım için. Yani ne yazık ki parça onda artık birikiyor. Bunları da açalım beraber. Evet geldik. Bunu, bununla dün açtım arkadaşlar. Bir tane değerli çıktı. Kor Draconus değerli çıktı. Onu da açtım. Ender Safir çıktı. O yüzden buna bir tane parça olduğu için artık hepsini bunu açmak zorunda kalacağız. Şöyle bu her seferinde bir tane parça veriyor. Parçaları size birazdan göstereceğim içeriğini. Buradan metal isteriz. Ya kor değerliden bir efsanevi yakut, efsanevi elmas. Yani niye olmasın? Çakır kuşu mesela istemem yani buradan. Titan dioksit çok güzel. İyi hocam, gene parasını kurtardı, hayırlı uğurlu olsun. Bir de üç tane parçamız oldu. Bakın arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Arındırma diyorsunuz. Burada etkinlik diyorsunuz. Burada iki tane güzel şey var. Hemen ben sizlere göstereyim. Birisi ürpertici pet kitabı sandı. Ürpertici pet sandığı. Bunun içerisinde işte bütün petler çıkıyor. Yağma mağma da çıkıyor. Yani Astrabel, Vayne falan da çıkıyor. Bilginiz olsun. Bir de kuşak sandığı var. Bundan da kuşaklar çıkabiliyor işte. O en pahalı sanırsam çobanlı, yuvanlı falan onlar da çıkabiliyor. dokuz tane yaparsınız. İşte bunu veriyorsunuz dokuz parçayı. Bunu alıyorsunuz, açıyorsunuz tarzında. Ama bizim daha üç tane var. Ha, oynamaya devam edelim. Şimdi Ninja'dakileri oynamayacağız.
Bunda kaç tane var bakalım. on üç tane olmuş. Buraya geleceğiz. Yutnori oyun tahtaları takas et diyeceğiz arkadaşlar. Takas et diyeceğiz. Bakın mesela bir tane gitti. Bir tane Yutnori gizemi geldi. Peki bu bize ne sağlıyor? Hemen onu size göstereyim. Şöyle otuz dakika boyunca yirmi X P, on canavar, beş de eşya düşürme sağlıyor. Bu bize hidra keserken özellikle ilk zamanlar çok ve çok önemli, çok ve çok lazım olacak. O yüzden bu karakterin postu açık kalacak ve postu bundan elde edeceğiz. Yani bunun kili oynamayacağım. Ben hepsini takas edip geliyorum. Lap'ler şöyle seksen olmuş arkadaşlar. iki tane alıyorum. Bir tane almışız ama acaba ne çıktı Allah bilir. Birazdan beraber bakarız. on iki saat, on iki saat, bir gün, altı saat, altı saat. Burası çok kötü çıktı. İnşallah ondan bir iki gün, üç gün çıkmıştır. Umuduyla geldik. on iki saat, altı saat. Gene yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yanımız sağ olsun. Pazarı aktif hale getirdim. Hemen şöyle sizlere hızlısından gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle sizler durdurup bakarsınız. Hızlısından şöyle gösterdim sizlere diye düşünmekteyim. İkinci sayfada bir şey yok. Bir de gittim şöyle yüz kırk M karşında kutsama kağıdı aldım. Artık şu geyik boynuz yayı artı dokuz yapmak istiyorum. Baya geçmedi. sekiz oldu mu karşınıza geleceğim. Umarım tek de dokuz yaparız. Çünkü baya yordu. Hatta şöyle bir gidelim bakalım yanacak mı? Yandı. Tamam, geliyorum. Yani şundan alacağımız bir buçuk won iki won paraya da yemedim. Kutsama kağıdı gitti o kadar. Yani şu an bunda zarardayız arkadaşlar. Ama hani işte amaç neydi? Kendimizi sürdük, kendimizi basalım dedik de başını aldık yani. Yapacak bir şey yok, bakalım. Evet, sekiz oldu. Haydi oğlum tek. Aa, dokuz olmuş. Pardon. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bastık. Şükür bastık yani. İyi, gene çok gitmedi. Bu arada kazançtır. Ama bir on ayın falan kazançtır. Bir de şurada otuz ortalama var. otuz ortalamayı da basalım bakalım. Belki bu dokuz olur hızlısından. Bakın işte bu item yedi. Ondan sonra sekiz olursa arkadaşlar bilin ki dokuz tekte olacak. Beraber izlemek istiyorum sizinle beraber. Bakın artı altı. Artı beş. Artı altı. Hadi artı yedi ver artık. Artı yedi. Artı sekiz. Tamam. Artı yedi tekrardan. Ama hocam yapma. Artı altı. Oğlum nereye gidiyorsun? G B'ye ya sen. otuz level silahsın lan. Şş. Alo, sen iki bin sekiz olsa eyvallah değerlisin de. iki bin yirmi dörtteyiz artık. Haddini bil. dokuz tekte. E biz de çözdük bu oyunu be birazcık.
Sen kahin misin?
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bu ikisinden iki on iki on dört on bir kazancımız var. Gene hiç yoktan paradır. Kutsama kartlarını para dönüştürmüş olduk. Üzerine hatta arttırma varsa atayım. Envanterimde yer kaplamasın ama bir tane varmış. Şöyle bakalım geçecek mi o da. Vurduk, o da yandı. Dostlar şimdi parayı harcamıyorum. Aslında ticaret yapsam bu parayla güzel olur ama e, ticaretlik bir item de gelmiyor. Aradan böyle bak bakıyorum, hani bağırıyorum vesaire. Güzel bir şey gelmiyor. Şimdi parayı niye tutuyorum diyecek, diyeceksiniz.
Karakterimiz seviye bir yüz yirmi olsun. Eldiven açılsın. Ondan sonra arkadaşlar hızlı bir giriş yapacağız. Yani bütün parayı bir günde harcayacağız. Öyle sizlere söylemek istiyorum. Şunların bir fiyatına beraber bakalım. Nedir ne değildir. Şöyle silahlar dedik, yaylar dedik. Şöyle geyik yazalım. Artı dokuza gelelim. Zaten elli M iyi iyi. Bunlar güzel para ediyordur büyük ihtimalle. Artı dokuz bile elli M ise. Şöyle oyun kapandı. Tamam. Aa, ben fiyatlarına baktım. Hiç zamandan çalmayayım. otuz ortalama bir nokta seksen beş won, otuz iki ortalama iki won'dan çok rahat bir şekilde gider. Hayırlı olsun. Burana güzel para kazandık. Yani şöyle söyleyeyim, bir tanesini kutsama kağıtlarına verdik. Diğeri direkt kazanç. Yani iki wonluk bir kazançla buradan elde ettik. Şöyle ikisini de pazara ekledim. Güzel oldu. Küreler sekiz M diyorlar. Yalandır büyük ihtimalle. yedi buçuğa otururum hepsini arkadaşlar. Acımam. yedi buçuk M'e hepsini tanesini koyarım. Eğer ki giderse çok güzel para getirir yani. Hiç yoktan yere. İyi para valla. Hepsini bir atayım geleyim. Yani bir buçuk won para yapıyor arkadaşlar. Gayet güzel yani, kötü değil. Umarım gider. Yani giderse bunlar çok tatlı olur çünkü A F K farmı getirisi olduğu için lezzetli yani. Bunlar daha lezzetli oluyor. Bir de elimizde şurada titan dioksit var. Onu da pazara ekleyelim. Titan dioksit de iki nokta on iki M yapıyormuş. iki nokta on birden biz de hemen pazarımıza sallayalım. Böylelikle beş yüz onları geçmiş olduk. Daha arkadaşlar belki hatırlamayanlar, belki görmeyenler, izlemeyenler vardı geçen bölümü. Şöyle altı tane elmas, iki tane yakut, yeşim yok arkadaşlar. dört tane safir, bir tane şurada misli granamız var. Ve e, üç tane de onyx'imiz var. Buradan da bizlere bir otuz dört won, otuz beş won falan para gelecek. O da gayet güzel. Otobüs de sağ olsun bağırttırıyor maşallah diyelim. Şimdi arkadaşlar ben büyülüye gideceğim için yan karakterime tüm paramı aktarıyorum. Çünkü bir yandan da a, ticaret için para, hani item arayacağım, öyle söyleyeyim sizlere. Boş boş durmak istemiyorum. Şöyle tüm parayı, üzerimdeki tüm parayı aktarıyorum. A, bunda kalsın para, dediğim gibi hani köye inemiyorum habire büyülü ormandayken kalıyor diyor, bir şeyler oluyor. O yüzden parayı aktarayım, ilk başta diğer karakterimden kabul edeyim. Bir de şöyle item vereyim. Sağ olsun oyun korkutuyor bizleri. Şöyle item vereyim. Ama bakın diyorum, benim param yan hesabıma aktarıyorum arkadaşlar. Hani bulunsun, kayıt bulunsun burada. Kabul ettim. Şöyle geçtim. E T P Duran üç, E T P Duran üç. Aynen. Ha, verdim. Şimdi bunu hemen iki yüz elli çok ya. Bir tane ticaret var arkadaşlar da iki yüz elli bir tık aşar. Şöyle hatta ne yapalım biliyor musunuz? Envanteri full boşaltayım. Bakın arkadaşlar şimdi envanteri full boşaltacağız. Böyle bunlar falan para bu arada arkadaşlar. Envanteri full boşaltalım. Bir de yukarıya çıkıyoruz ya şimdi büyülü ormana. Bakalım orada ne kadar para kasacağız. Yani hem kasılacağız, hem A F K farm yapacağız, hem level kasacağız, hem de bir yandan da metin kırarız. Oradan bakalım kazancımız ne olacak, merak ettim. Çok uç bucak bir hayal. Vurduk.
Evet, bayağı uç bucakmış. Yandı zaten, ilkinde yandı. Dedim hani belki oradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya ama olmadı. Canlar şöyle oyundan atmış. Ben de girdim. Girmişken bir baktım dükkanda satışlar olmuş. Onu yan karakterime aktarmak için köye geldim. Şöyle hemen sizinle beraber pazarımıza bakalım. yirmi iki wonluk satışımız olmuş. Buradaki savaş zırhımız satılmış. on iki won'dan arkadaşlar. Kötü ruh kovma kağıt satılmış altı won'dan. Titan dioksit gitmiş iki won'dan. Bir de gördüğünüz gibi dönüşüm küreleri gidiyor. Onların da şöyle parasını alıyorum. Hatta bir şey daha gitti. Yani dönüşüm küreleri gördüğünüz gibi iyi fiyattan gidiyor hocam. yedi buçuk M aslında bıraka, bırakılabilir yani o farma da. Neyse şimdi kalsın. Şöyle yirmi bir won. Hatta şu doksan dokuz M'i de aktarıyorum. Toplamda yirmi iki won karakteri yan karakterime aktardığım zaman da yan karakterime toplamda sizlere hemen söylüyorum beş yüz on beş won para olmuş oluyor. Gayet güzel, gayet tatlı. Bir yandan da ticaret kovacağım artık. Ben hemen şimdi bunu tekrar gideyim bırakayım ormana. Levelde kalsın. Gördüğünüz gibi yüz on dört olacak birazdan. Ondan sonra önemli bir şey olursa karşınıza geleceğim. Evet, şöyle hatta tüm dönüşüm küreleri de gitti sanırsam. yüz yirmi altı M daha gelmiş, oradan onu da aldım. Şu doksan dokuz M'i de yan karakterime aktarıyorum. Ondan sonra artık görüşürüz. Yeni günden selam canlar. Gördüğünüz gibi ninja karakterimizi aşağı indirdim. Çünkü sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bir günden beri yaklaşık Büyülü Orman'da A F K farmı yapıyor. Şaman'la beraber üç tane karakterini de yapıyor. Yutnori üstüne şöyle bakmak istiyorum. yirmi dört tane kasmış. Gayet güzel. İlk başta bunları bir takas edeceğim. Evet, şöyle takaslarımızı yaptık. otuz yedi adet kasmışız. Yani az yani şu anda arkadaşlar az. Biraz da abanmak istiyorum. Bakalım şöyle birkaç günümüz var. yirmi altı gün, en azından bunu bir iki yüzü paket yaparsak bizleri gayet güzel idare eder hidra keserken. Özellikle çünkü başlarda birazcık karakterimiz dayanmayacak. Yani hasar etmeyecek daha doğrusu. O yüzden bize bundan bol bol lazım. Bir de şöyle gördüğünüz gibi beş yüz won'u tekrardan arkadaşlar bu karakterime aktardım. Çünkü bu parayı artık harcamak istiyorum yavaştan da. Bir de şöyle pazarımıza güzel bir satış olmuş. Ben baktım, hiç anlatmayayım sizlere. Yani daha öncesinde ne kadarlık satış var biliyorum. Şöyle beraber de bakalım. kırk dört wonluk satışımız olmuş. Kuşağımız gitmiş. Artı dokuz buradaki şaman kasları gitmiş arkadaşlar. otuz iki ort G B'ye gitmiş iki won karşılığında. Onun harici burada bir tane Ninja'nın e, beceri hasarına karşı koymalı kaskı vardı. O gitmiş. Aklıma gelen bunlar. Şöyle kırk dört won'u üzerime aldığım zaman beş yüz elli altı hatta tam beş yüz altmış wonlara kadar ulaştık. Simyaları da sattığımız anda altı yüz won'a ulaşırız büyük ihtimalle. altı yüz won güzel para. Bakalım bu parayla neler yapacağız. Şimdi şuradaki arkadaş baya ucuza hidra satıyor. İki tanesini üç won'a satıyor. Ben bundan bir alayım bakayım. Canım istedi. Bir açalım beraber. Elimizde hidra kalmadı yazdı. Umarım kalmamıştır yani inşallah yalan atmıyordur arkadaşlar. Neyse günaha girmeyelim. Hatırlarsanız ki en son büyülü ormana çıkarken envanterimi şöyle boşaltmıştım. Şu şekilde doldu. Oyundan a, koptuğum için, daha doğrusu oyundan attığı için arkadaşlar inmek zorunda kaldık. Sizlere de göstermek istiyorum. Bakalım neler kasmışız. Şöyle envanteri bir ortalayayım. Şimşek çağırma, ben size güzel para edecekleri söyleyeyim. Şöyle ayırdık kutsama buradan para eder hocam.
Bunlar para etmez. Bunlar para etmez, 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 etmez. Bunlar para etmez. Buraya geldik. Büyülü zırh gene iki üç M para eder. Ee, yansıtma belki bir iki M eder. Ruh vuruşu bir iki M eder. Yani çok para değil bunlar da meteor bilmiyorum eder mi etmez mi. Gene ben hepsini toparlayabildiğim kadar toparladım. Dehşet para eder. Yani en azından hani gitmişken yerden de toparlayayım. Hani metin sonuçta kesiyoruz. Şimşek çağırma, şimşek atma bunlar para eder. Büyülü zırh, öfke para eder. Bu para etmez. Çabukluk para edebilir. Bunlar para edecekler. Bakalım uçan tılsım var, para eder. Şimşek atma. Bunların tanesi iki M falan gidiyor. Ruh vuruşu bir M. Hava kılıcı düşmüş on M. Büyülü keskinlik sekiz M civarında yapıyor. Uçan tılsım iki M. Ee, başka bir şeyimiz var mı? Bakıyorum. Uçan tılsım iki M. Şimşek pençesi iki M. Başka bir şeyimiz yok. Burada bir tane deniz kızı sandığı düşürmüşüz. Tecrübenin tanesi bir M yapıyor. Bir de şöyle on rüzgarlı bir tane bilezik geldi. Hani atmak istemedim yere. Belki hani tapınakta falan kullanacak biri vardır. Pazar atarım on M'den yirmi M'den. Kalsın elime boş yere bir şey olmaz dedim. Hani tuttum elimde. Yani on rüzgar çok bir şey değil ama kıyamadım. Ne, ne yapayım? Şimdi peki diyeceksiniz ki e Emre bu kadar karakterinde yani bu Ninja'nda Yutnori yirmi dört tane kasmışsın. Diğerleri ne yapıyor diyeceksiniz. Hemen sizlere diğerlerini de tek tek hemen şöyle hızlısından ekran vererek göstermek istiyorum. Evet şöyle bir tane okçumuza geçtik. Hemen gelelim okçumuza. Bir yandan da şöyle E T P'yi de yapalım. Bakalım bunda toplamda on iki tane kasmış. Yani gene hiç çoktan iyidir bir ek kazanç. Evet diğer ninjamıza geldik. Bunun da şöyle tepesini ben birazdan toparlarım. Yutnori diyelim. on yedi gene bu kötünün iyisi, güzel kasmış. Bir de bunda yirmi tane E T P var. Pardon bu oçar değilmiş. Bunda yedi tane varmış. on tane olacak bugün. Hemen diğer karakterimize geçelim. Evet bu da son okçumuz arkadaşlar. E T P büyük ihtimalle bunda aynen. Bunda yirmi tane var. yirmi beş tane olacak. Şöyle sizinle beraber Yutnori'ye bakalım. on altı bu da. Yani yaklaşık hepsi aynı kasıyor arkadaşlar. Bunlar bir gün falan açık kalırsa on iki ile on beş arası kasıyor. Öyle sizlere söyleyebilirim. Yani gene ek kazanç, ek bir gelir zaten Nijer türlü açık kalacağı için bunlar da açık kalıyor yanında. Hiç de kötü değil yani. Evet şöyle Şaman'la geldik. Şaman'da köye inelim arkadaşlar. Oyundan attığı için büyülüden. Şöyle etkinlik diyelim. Yutnori diyelim. on sekiz sende bu kasmış. Gene iyi çoktan iyidir. Karakter yüz beş olmaya doğru ilerliyor. Bir yandan da kasılıyor. Bir yandan Yutnori kasıyor. Gayet güzel. Hemen ben bunları bir oynayayım. Ondan sonra bunları beraber açalım. Belki büyülü metal falan çıkar. Yani zor bir ihtimal ama deneyelim gene. Abi tek ihtimal çok acayip kötü gidiyor. beşte sıfır yaptık. Bir tane sadece bronz aldım. Diğerlerini kapattım yani acayip kötüydü. Backdo'ya geldik. Olasılık Backdo hocam. Gelirse altın. Gelmezse Allah bakalım artık ne gelirse. Şöyle at dedim hocam. Backdo istiyoruz senden.
Teşekkürler oyunum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abiler yutnori acayip birikti artık. Hani kazanamıyoruz da. Habire bronz alıyoruz. Çok sıktı yutnori beni. Bir günden beri oyuna bakmıyorum. Hiç inanın ki bilgisayara bakmıyorum arkadaşlar. Bu karakter işte yüz on beş olacak. Şaman yüz beş olacak. Diğer karakterler yutnori kasmaya devam ediyoruz. Pazarımızın süresi bitmiş en son. Onun için geldim. Şöyle güzel bir satışımız olmuş. Hemen sizlere göstermek istiyorum onu da. Şöyle hemen geldiğimiz zaman yetmiş bir won seksen bir M arkadaş, seksen beş M arkadaşlar. Buradaki artı dokuz otuz ortalama G B'ye gitmiş. Bir de dönüşüm kıyafeti var hatırlarsanız ki. O gitmiş altmış sekiz won'dan gitmiş. Yok tabi altmış dokuz won'dan gitmiş. Şöyle parayı üzerime alıyorum. İtemlerimizi üzerimize alıyorum arkadaşlar. Tekrar bir pazar kuracağım. Zaten pek fazla bitimimiz kalmadı. Bir on beş won on altı won bu eder. Bir de elmas bir yetmiş yetmiş beş won edecek inşallah o da giderse. Onun harici altı yüz yirmi yedi won paramız var. Bir de işte simyalarımız var. Satmadıklarımız. Neyse ben burayı fazla uzatmayayım. Şimdi kişisel dükkan indirime girmiş. Şöyle sizinle beraber tek tek açalım. Ben yüz elli app aldım. App'lerin tanesi yetmiş M'den aldım. Şöyle açtık. on iki saat, on iki saat, bir gün çok güzel. on iki saat, altı saat, on iki saat, altı. E hocam gün vermedin ki hiç. on iki, üç gün güzel, bir gün güzel. Kötü verdi. Neyse indirimde ya biraz daha arkadaşlar alayım açayım hemen sizinle beraber. Evet geldik, hızlısını açıyoruz. on iki ile başladık. altı, bir gün, on, iki gün çok güzel, altı, iki gün çok güzel, dört gün harikasın, on iki, bir tane daha günlüğü ver, kırk saat, altı saat, altı saat günlüğü ver, üç günle kapattık. Gayet güzel, gayet tatlı oldu arkadaşlar. Şimdi bize niye dükkan lazım diye soracaksınız. yedi yüz won paramız olacak. yedi yüz won parayla bir ticaret serisi gelecek arkadaşlar. Ondan sonra full Hydra'ya gireceğiz. Yani Hydra'ya fokuslanacağız ama ilk başta bir ticaret serisi gelecek. Ben şöyle hepsini açıyorum. Ondan sonra pazarı kurup size günü göstereceğim. Bu arada Zodiac hançerim satılık. Şöyle hemen sizlere göstereyim. İlgilenen varsa otuz bir ortalama, on derece, elli saldırı değeri, dört yüz elli E P, buzun gücü dört var arkadaşlar. Hani piyasanın bir tık altına vereceğim. İlgilenen arkadaş varsa bana ulaşabilirsiniz. Onun da bilginiz olsun diye söyleyeyim dedim. Oha, yirmi dört gün ilk defa bu kadar çok pazar kurdum. yirmi dört gün neymiş ya? İyiymiş arkadaşlar. Vallahi iyi çıkardık bence üç yüz E P. Gayet güzel oldu. Bunu seksen beş tane ile şöyle yetmiş beş won'dan atıyorum. Bu sefer gidecek inşallah, bakalım yetmiş beş won arkadaşlar. Tek iyi pub servisi var. Aslında alınır yani yetmiş beş won en düşük. Hala on won altına kırım ama gitmiyor. Bakalım inşallah bu sefer gidecek. Rekabet vardı normalde, artık o da kalktı yani. Tek benimki var. Bundan sonra seksen beş won'a var. Kesinlikle benimki gidecek diye ümit ediyorum inşallah. Evet, pazarı kurdum arkadaşlar. Mis sigarana altı elli sekiz, on x'ler bir yirmi dört, kusursuz yeşim yetmiş beş won, safirler bir nokta yedi won, yakut dört nokta on yedi, elmas iki on yedi arkadaşlar. Bunlar da işte Büyülü Orman'da kastığımız şunlar Büyülü Orman'da kastığımız itemler. Ejderi kurdum işte böyle. Şunu düşürmüştük, beş eme kurdum.
Bu kolyeyi on yedi won'a kurdum. Gitmezse eğer ki altı yedi kendim atacağım. Yani çünkü daha da düşüremem. iki K P, beş bayılma, on kritik, H P üretimi, C P üretimi var. Daha da fazla düşürmem arkadaşlar bunu. on yediye giderse gider, gitmezse kendim altı yedi atacağım inşallah. Bakalım. Bunları da işte bu şekilde kurdum. iki buçuk M, bir buçuk M, üç buçuk M neyse kurduk. Bakalım bir satışlarımız olsun. Ben de şimdi bir ticarete gömüleyim. Ondan sonra karşınıza geleyim. İlk itemi bulduk arkadaşlar. Hatta şu arkadaşımın bir pazarına bakalım. Belki daha güzel itemler vardır. İlk başta pazarı bulup karşınıza geleceğim. Evet, arkadaşın pazarını bulduk. Şöyle bir gelelim bakalım pazarında neler var. Oyun keşke kasmasa arkadaşlar bu kadar fazla. Ha, pek de bir şey yokmuş. Bunu alıyorum abi. on iki won karşılığında alıyorum. Bunu on altı won, on yedi won'a pazara atacağım. Çok rahat bir şekilde gidecek. Çünkü şöyle sizlere göstereyim. Rüzgarlı yok arkadaşlar. Bakın hepsi şimşekli. Mesela on beşe geldik. Şuna bakıyorum hala şimşekli, ateşli. Yani rüzgarlı yok, hem de altı yedisi var, hem de altı yedisinde yirmi beş saldırı değeri var. Bu çok rahat bir on yedi won'dan on sekiz won'dan gider. Evet canlar, sizleri sıkmayayım diye ben göstermedim. Şimdi balık sandığı açtım. Şöyle yaklaşık bir wonluk bir tane kahramanlık çıkardık. Bunları da şamanımı açmak için aldım. Tüm gördüğünüz gibi simyalar gitmiş ve B K'ların da çoğu gitmiş, yani yarısı gitmiş diyebiliriz. Toplamda buradan dört yüz altmış bir M geldi. Yani pazarın toplamda otuz yedi won altmış bir M satışımız olmuş. Şöyle parayı üzerime almak istiyorum arkadaşlar. Bunu da pazara attım on altı doksana. Ha, gider diye düşünmekteyim. Bir tane Doni varmış şimdi. üç won'a gördüm. Ondan sonra dört buçuktan başlıyor. Ben bunu pazara atacağım arkadaşlar. Kullanmayacağım. Şöyle dört yirmi beşten bunu da pazara, hatta tabi dört yirmi beşten gider de düşünmekteyim. dört yirmi beşten pazara kurdum. Bundan da bir nokta yirmi beş won kazanacağız. Vallahi kendime pet alsam diye düşünüyorum da gerek de yok aslında. Hasar yeterli oluyor. Şimdilik masraf yapmayalım. Çünkü hedefimiz Hidra. Para gerekecek arkadaşlar. En iyisi ben bunu gideyim hemen çıkarayım. Çünkü bize bol bol, bize bol bol yutnori lazım. Bu otuz yedi tane çok az arkadaşlar. Yetmez yani. Bugün bol bol kasmayı düşünüyorum. on bir tane de burada varmış. Ha, bakalım artık kahramanlığı da çıkardık. Bir şekilde bol bol kasmaya çalışacağız. Çünkü yüzde on canavar çok ekstra güç yani arkadaşlar. Baya güzel bir etkinlik aslında. Ekstra bir güç. Bakalım.